Birinin başında an haritası, işte horari, şu işim olacak mı, bu işim olacak mı'nın yanı sıra bir de ilişkiler gelir. Bu kişi hayatıma girdi, bununla aramda ne olacak, bununla geleceğim ne olacak? Biz Türkçe'de birbirinden farklı kimyasal, fiziksel veya biyolojik özellikleri olan iki veya daha fazla malzemeyi bir araya getirerek hazırlanan yeni haritaya kompozit harita deriz. Kompozit harita İngilizcesi kompost. Yani kelime anlamıyla birleşik, bileşik ya da karma demektir. İki şeyi birbirine karmak. Yani farklı iki şeyin bir araya gelip bütünleşerek üçüncü bir şey oluşturmasını ifade eder. İki kişiyi bir arada ifade eden bu üçüncü şey, bu iki kişinin aralarındaki ilişkinin varlığı. Bu açıdan değerlendirildiğinde ilişkinin kendisi ilişkiyi oluşturan kişilerin varlığından bağımsız bir varlık gibidir. Anne ile babanın birleşiminden bir çocuk oluşması gibi çalışır. Çocuk hem anne ile babadan bir şey taşır hem de kendi ferdiyetini sağlar. Dolayısıyla kompozit okurken ayrı bir harita olduğunu ama kökende iki bireyin donelerini aldığımızı unutmamamız gerekiyor. Kompozit haritalar bilhassa ikili ilişkilere yönelik astrolojik danışmanlıklarda kişilere yaşadıkları problemin üstesinden nasıl gelebileceklerini anlatır. Bu yolları gösterir. Bunları nasıl yapacağımızı söyleyeceğim. Çünkü iki tane haritayı bir araya getirip içeriye kendi haritamızı koyacağız. Bu ilişkinin bize nasıl yansıdığını, bize ne hissettirdiğini, bize nereden zorluk yaşatabileceğini, bunun farkında olduğumuz zaman o zorluğu istersek aşabiliriz. Ya da bu benim kaldırabileceğim bir şey değil, ben buradan çok zarar alıyorum deyip bu ilişkiyi bitirebiliriz. Astrolojide kompozit harita tekniği sadece kadın erkek arasındaki ilişkilerle de sınırlı değildir. Her türlü kadın, erkek, arkadaşlık ilişkileri, iş ilişkileri, aile ilişkileri, mal sahibi kiracı ilişkileri, öğretmen öğrenci ilişkileri, doktor hasta ilişkileri gibi incelenme konusu olabilir. Kompozit harita tekniğinin mantığını anlayabilmek için daha önce öğrendiğimiz sınastri tekniğiyle karşılaştırabiliriz. Yani şimdi sinastrinin üzerine başka bir şey ekliyoruz. Sinastri bir yerde duracak. En başında bir kere kişinin natal haritasını açıp kendi içerisindeki ilişkisine bakacağız. Ay ve güneş ilişkisine. Sadece kişinin. Bu kişi evlenmeye hazır mı? İşte ay hangi fazda? Venüs ve Mars'ı ne durumda? Önce kendi haritasına. Sonra iki kişinin Tek tek ayrı ayrı haritalarını inceledikten sonra kendi içlerinde olgun bir ruhlar mı bunlar? Buna baktıktan sonra iki tane ayrı haritayı koyup sinastrik bakıyorduk hatırlıyorsanız. İşte onun yükseleni onun hangi evine düşmüş, işte onun yükseleni onun yükselenine nasıl bir açı yapıyor? Birbirlerinin arasında uyum var mı? En başında yükselenlerle bakıyoruz. Sonra güneşlerinin arasında uyum var mı? Çekicilik var mı? Birbirlerine kare mi yapıyorlar? Karşıtlık mı yapıyorlar? Çekim güçleri var mı diye bakmıştık. Şimdi de iki haritanın güneşini ve iki haritanın ASC derecesini birleştirip yeni bir ASC oluşturuyoruz. İki haritanın güneş derecesini birleştirip yeni bir güneş oluşturuyoruz. Bir kısım kromozom anneden, bir kısım kromozom babadan alıp ortaya 23, 23, 46 kromozomluk yeni bir çocuk üretiyoruz. Bu kompozit harita yeni bir çocuk haritası, yani anne ile babanın birleşiminden. Bu çocuk bize ne veriyor? Yani bu çocuk benim ilişkimi, hani arkadaşlar şöyle düşünün. Bir çocuk doğurursunuz, çocuğunuz olur ve çocuktan sonra ilişkileriniz kaosa dönüşür. Yani çocuk sizin hayatınızda dönüm noktası olur ve ilişkiniz bitebilir. Yani çocuk sizin ayrılmanıza sebep olabilir veya ayrılacak olursunuz. Çocuk doğduktan sonra yani muhteşem bir şekilde tutkal etkisi gösterir çocuk ve aileyi birbirine bağlar, ilişkisi ailenin daha da güçlenir. İşte böyle düşünün. O ilişki haritası, kompozit harita bildiğin sizin çocuk. Yani size bu ilişki nasıl etki ediyor? Bu ilişkide ben illallah ettim mi diyorsunuz? Yoksa bu ilişki bana şifa gibi geldi. Benim için antidepresan etkisi yaptı bu ilişki. Hayatımın her şeyi yoluna girdi mi diyorsunuz? Bu kompozit haritada bunu göreceğiz. Sınastrı tekniğinde birbiriyle teşekkür ederim. Herhangi bir ilişki kuran iki insanın doğrudan doğruya kendilerine odaklanıyoruz ve onların bireysel haritalarını esas alıyoruz. Ele aldığımız varlıklar yalnızca iki tanedir. Birbiriyle ilişki kurmuş olan iki kişi. Bu iki varlığın doğum haritalarını karşılaştırarak ilişki içerisinde birbirlerini nasıl etkileyeceklerini, uyuşup uyuşmayacaklarını ve daha birçok sorunun yanıtını değerlendiririz. Kompozit haritada ise sınastrı tekniğinden bir adım daha öteye geçeriz. Çünkü işin içerisine üçüncü bir harita dahil olur. İki kişinin doğum haritasının belli bir teknik kullanarak sentezlenmesiyle elde edilen kompozit ya da birleşik harita, iki kişinin birlikteyken oluşturduğu yeni enerji ifade eder ve biz aslında bu ilişkinin kader haritasına bakıyor oluruz.
Çünkü bu haritada sadece bireyler arasındaki ilişkinin nasıl olacağına yönelik değil, birlikteyken başlarına neler geleceği, karşılaşacakları durumlar, birlikte sahip oldukları maddi ve manevi değerler ve bu değerlerin ne yönde gelişeceğine dair bilgileri elde edebiliriz kompozit haritadan. Kompozit haritalarda burçlar sadece gezegenlerin arasındaki uzaklıkların hesaplanması için kullanılır arkadaşlar. Onun dışında kompozit haritada burç anlamları üzerinden yorum yapmak tercih edilmez. Kompozit ASC, kompozit güneş ve kompozit ayın bulunduğu burçlara bakılabilir. Bu burçların anlamlarını ben kullanıyorum.